Türkiye, savunma alanında son yıllarda gerçekleştirdiği büyük atılımlarla dünya genelinde dikkat çekiyor. iki bin yirmi dört yılı da bu başarı grafiğinin devam ettiği, önemli gelişmelerin yaşandığı bir yıl oldu. Yerli ve milli teknolojiler sayesinde savunma sanayimiz uluslararası arenada daha güçlü bir konuma ulaştı. Bu videoda iki bin yirmi dört yılı boyunca öne çıkan gelişmeleri, kazanımları ve stratejik başarıları sizlerle paylaşacağız. Şimdi bu etkileyici yılı birlikte inceleyelim. Yerli uçak gemisi tasarımı. iki bin yirmi dört yılının başında Türkiye yerli uçak gemisi tasarımı için çalışmalara resmen başladı. MİLGEM projesi kapsamında geliştirilen fırkateynler ve diğer askeri gemilerle Türk Deniz Kuvvetleri'nin operasyonel kapasitesi arttırılmaya devam ediyor. F on altı Blok yetmiş tedariği. A B D Kongresi'nin onayıyla Türkiye F on altı Blok yetmiş savaş uçaklarının tedariğine başladı. Bu gelişme Türk Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon çalışmaları adına önemli bir dönüm noktası oldu. Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşu. iki bin yirmi dört Şubat ayında Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Kaan, Türkiye'yi beşinci nesil savaş uçağı üretebilen az sayıdaki ülke arasına sokacak bir projedir. iki bin yirmi sekiz yılında Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmesi beklenen Kaan, savaş uçağı tasarımı ve üretimi konusundaki kabiliyetlerimizi bir üst seviyeye taşıyor. T B üç SİHA'nın dünya tarihine geçişi. Bayraktar T B üç, kısa pistli bir gemiden iniş ve kalkış yapmayı başaran ilk insansız hava aracı olarak dünya havacılık tarihine geçti. Bu başarı, Türkiye'nin insansız hava araçları alanındaki liderliğini bir kez daha kanıtladı. Anka üçün halka açık ilk uçuşu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından milli imkanlarla geliştirilen Delta kanat yapısındaki Anka üç, Teknofest Adana'da halka açık ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve büyük bir ilgi gördü. Hürjet'in test uçuşları ve Mısır gösterisi. Jet motorlu eğitim uçağı Hürjet, iki bin yirmi dört yılı boyunca yüzüncü test uçuşunu başarıyla tamamladı. Ayrıca Uluslararası Mısır Havacılık Fuarı kapsamında piramitler üzerinde uçuş yaparak tarihi bir gösteriye imza attı. T F altı bin turbofan motorunun ilk kez çalıştırılması.
Savunma sanayinde yerlileşmenin en önemli adımlarından biri olan T F altı bin iki bin yirmi dört yılında başarıyla çalıştırıldı. Türkiye'nin ilk askeri turbofan motoru olan T F altı bin Kızıl Elma ve Anka üç gibi projelere güç verecek. Çelik Kubbe Hava Savunma Sistemi. Ağustos ayında tanıtılan Çelik Kubbe Hava Savunma Sistemi, radar, yapay zeka ve katmanlı savunma özellikleriyle dikkat çekti. Ayrıca sistemin caydırıcı gücü olan Siper Ürün bir Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edildi. Baykar ve Piaggio Aerospace. Baykar, İtalya'nın bin sekiz yüz seksen dört yılında kurulan köklü havacılık firması Piaggio Aerospace'i satın alarak önemli bir uluslararası başarı elde etti. iki bin yirmi dört yılı Türk savunma sanayi için büyük başarıların ve stratejik adımların yılı oldu. Yerli ve milli projelerle elde edilen bu kazanımlar ülkemizin savunma alanında bağımsızlığını ve uluslararası arenadaki etkisini arttırmaya devam ediyor. Savunma sanayimizle gurur duyuyoruz. iki bin yirmi beş yılında yeni başarılarla buluşmak dileğiyle.